Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Koç burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize Koç burcu ile ilgili neler söyleyecek. 8 kartla bakıyorum biliyorsunuz. İlk 4 kartı seçeceğim, yorumlayacağım. Sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek bakacağız arkadaşlar. Aşk hayatı, iş hayatı, süregelen yaşantısında istedikleri, istemedikleri ne varsa hepsine bakacağız. Kartlarımız bize neler söyleyecek bakalım bu hafta Koç burcu için. Hemen ilk 4 kartımızı seçelim arkadaşlar. Şöyle yapayım. Ayarlayayım. Tamam. Kartlarımız biraz nazlı bu hafta. Şu ilk kartımız. Şu ikinci kartımız. Şu üçüncü kartımız. Şu da dördüncü kartımız arkadaşlar. Evet, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızı seçelim. İlk kartımız kupa ikilisi. Bu kartımız diyor ki arkadaşlar bize karşınızdaki kişiyle manyetik bir çekiminiz var. Partnerinizle sorunlarınız varsa, kavga etmişseniz, küsmüşseniz eğer barışacaksınız arkadaşlar. Bunun müjdesini vereyim öncelikle. Şu an arkadaşsanız aklınızdaki kişiyle ve ondan hoşlanıyorsanız bilin ki o da sizden hoşlanıyor arkadaşlar. <laughs> Çok yakın zamanda da teklif alabilirsiniz ya da ilk teklifi siz yapabilirsiniz. Ama bu arkadaşlığı korumak için şu aslana dikkat edin. Onu yakın çevreniz olarak görün. Yakın çevrenize çok ama çok dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlığınızı korumak için. Şu an arkadaş olduğunuz biriyle de sevgili olma ihtimaliniz çok yüksek. Ya da hoşlanıyorsunuz ya da arkadaşınız sizden hoşlanıyor. Haberiniz yok. Ama karşılıklı çekim ve manyetik çekim çok yüksek arkadaşlar. Bunu söyleyeyim size.
Mesleki açıdan da gösterdiğiniz uyum sayesinde çok güzel bir fırsat verilecek size. Bu fırsatı sonuna kadar değerlendirin derim arkadaşlar. Ama bizim için daha önemlisi ki bu iş hayatınızdan biri ise eğer daha dikkat edin yakın çevrenize. Daha önemlisi karşınızdaki kişi. Dediğim gibi aklınızdaki kişiyle arkadaşsanız yakın zamanda sevgili olacaksınız. Erkek arkadaşınızla ya da kız arkadaşlarınızla probleminiz varsa da çok kısa sürede bitecek arkadaşlar. Çok ama çok sevindim. Sevgilisiz kalmayacaksınız bu dönemde. Bunun da haberini vereyim. Ama neyden vazgeçip neyden vazgeçemeyeceğinize bir an önce karar vermelisiniz. Hayatınızdaki önemli noktayı belirleyip o yönde kararlılıkla ilerlemelisiniz arkadaşlar. Ve aynı zamanda Kupa sekizlisi bize diyor ki dışarıda kaybettiğiniz şefkati kendi içinizde veya da ailenizde bulmaya çalışıyorsunuz. Düş kırıklıklarına kapılabilirsiniz ama yolunuza devam etmekten sakın vazgeçmemeniz gerekiyor. Aynı zamanda bozulan ilişkileri tamirde ön planda olmanız gerekiyor arkadaşlar. Biraz bize böyle gecenin karanlığı, yani tam karanlık bir kart değildir, negatif bir kart değildir. Ama gecenin karanlığı var ki dolunayda üzüntülü gördüğünüz gibi. Bu yüzden bizim için en önemli olan şey neyden vazgeçip vazgeçemeyeceğimiz, hayatımızdaki önemli noktayı belirleyip o yönde ilerlememiz gerekiyor arkadaşlar. Bunu yaparsak daha çok mutlu olacağız. Bunu söyleyeyim. Ama dediğim gibi hayal kırıklıkları, düş kırıklıkları bunlar bizim için bahane olmamalı. Yapmanız gereken neyse yapmalısınız. <laughs> Ki bu gördüğünüz karanlık dolunay gecesine çok güzel bir güneş doğuyor. Artık karanlık çıkan kartların, negatif çıkan kartların etkisi %90 azaldı arkadaşlar. Bunun müjdesini verebilirim. Ama yakın çevrenize yine dikkat etmenizde fayda var. Çünkü karşı tarafınızın, yani aklınızdaki kişi ya da partnerinizin burcunu aynı burç değilse sorun yaşayabilirsiniz. Bu yüzden %90 diyorum. Bu yüzden yakın çevrenize çok dikkat edin diyorum arkadaşlar. Güneş kartı gördüğünüz kartların en pozitif, en enerjisi yüksek olan karttır. Bize çok güzel haberler verir ki beyaz atın üstünde bir çocuk görüyorsunuz. Arkamızda bereketin simgesi, hani ayçiçekleri ve kocaman bir güneş var arkamızda. Karanlıkta kalan bütün her şey aydınlığa çıkacak. Yakın zamanda iftiraya uğramışsınızdır. Bunun sorununu yaşıyorsunuzdur. Hiç ummadığınız bir anda her şey gün yüzüne çıkacak arkadaşlar. Karanlık, hani bu tünelin sonundaki ışık artık görünmeye başladı.
Aklınızdaki soru işaretleri, ilişkinizdeki soğukluklar, evliliğinizdeki soğukluklar hepsi bitecek. Hayatımıza güneş tekrardan doğacak arkadaşlar. Şanssız dönemimiz bitecek. Tekrar şanslı dönemimiz başlayacak. Bu yüzden en büyük önemi şu, aynı zamanda güneş kartının çıkması, hayatımızdaki her şeyin olumluya dönmesinin nedeni bir önceki kartımız. Çünkü hayatımızdaki önemli noktayı belirleyip o yönde kararlılıkla ilerlememiz. <coughs> Çok özür dilerim. Bizim için en önemlisi nokta bu arkadaşlar. Bunu da sakın unutmayın. Aşk hayatınızda dediğim gibi evliliğinizde, aşk hayatınızda süregelen hani neyse ilişkinizde sorunlar varsa hepsi düzelecek. Ama ilişkinizden yeni ayrıldıysanız ve ilişkinizin geri dönüşü yoksa da şunu bilin ki çabucak iyileşeceksiniz arkadaşlar. Borçlarınız varsa maddi anlamda hepsini kazanıp ya da hiç beklemediğiniz anda bir yerden para gelebilir. Kapatacaksınız. İşinizde olumsuzluklar yaşıyorsanız da bunlar son bulacak. Bunu da söylemiş olayım. Çünkü güneş kartı enerjisi en yüksek karttır ve sonuna kadar da bunu kullanın. Ama bir önceki kartın iki cümlesini sakın unutmayın. Bunu da söylemiş olayım. Ermiş kartımız. Bu kartımız arkadaşlar manevi boşluk içinde olduğumuzu söylüyor bize ki dışarıda kaybettiğimizi zaten kendi içimizde aramaya çalışıyoruz. Doğru yapıyorsunuz. Ama daha çok kendinize sorular sorun. Daha çok cevapları kendi içinizde arayın. Böylelikle daha çok kendi yolunuzu aydınlatacaksınız ki kendi yolunuzu kendiniz bulacağınız bir dönemdesiniz. Gördüğünüz gibi ermiş kartında sadece yüzümüz ve elimiz görünüyor. Bu da hiçbir şeyin dışarıdan göründüğü gibi olmadığını söylüyor. Dışarıya neşe katabilirsiniz, gülücükler saçabilirsiniz ama içinizde fırtınalar kopuyor. Kendi kabuğunuza çekilmişsiniz ve kendinizi çok yalnız hissediyorsunuz arkadaşlar. Ermiş kartı bize direkt bunu söylüyor. Aynı zamanda duygularınızı çok bastırıyorsunuz. Duygularınızı bastırmaktan artık vazgeçin. Yüreğinizde ne varsa dilinizde de o olması gerekiyor ki ermiş kartı şunu söylüyor bize: duygularının dışa tamamen yansıması gerekiyor. Evliliğinizde sorun mu var? Gidin konuşun. Aşk hayatınızda sorun mu var? Gidin konuşun. Aklınızdaki kişi, platonik düşündüğünüz kişi her neyse gidin konuşun, bir an önce yüzleşin arkadaşlar. Bunun faydasını çok büyük bir şekilde göreceksiniz. Ermiş kartı direkt bize bunu söylüyor. Çünkü kendi yolumuzu kendimiz bulmamız, daha doğrusu çizmemiz gerekiyor. Bunun için de ilk adımları atmanız lazım.
Evet arkadaşlar, sizin için <laughs> 4 tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce arkadaşlar size bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu geldi hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz sorular varsa sorabilirsiniz arkadaşlar. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız haritanıza bakabilirim ki yıldız haritasına çok talep var. Ben de çok öneriyorum. Kesin ve net sonuç verdiği için özellikle ilişkilerle ilgili. İşte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Partnerim beni aldatıyor mu? İşte hayatında başka biri var mı? Bunun gibi işte platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evliliğimde şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? İş hayatımda şöyle bir adım attım, benim için olumlu mu değil mi? Bunun gibi aklınızda ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız haritanızdan ister tarot falınızdan size söyleyebilirim arkadaşlar. Yeter ki bana ulaşın. Hemen diğer 4 kartımızı seçeyim. Takip de edebilirsiniz bu arada. Çünkü ara ara çekilişlerim oluyor. Faydalanmış olursunuz siz de. İlk kartımızın enerjisi çok yüksek geldi. Evet, Joker kartı sıfır kartıdır arkadaşlar. Özellikle iş hayatınızda çok güzel başlangıçlar olacak. Sıfırdan başlangıçlar olacak. Dedim ya, iş hayatınızda gösterdiğiniz uyum sayesinde çok güzel bir fırsat verilecek. Bu fırsatı çok ama çok iyi kullanmanız gerekiyor. Çünkü ya terfi olacak ya da başka bir şey olacak ama sıfırdan başlayacaksınız buna ya da hiç beklemediğiniz bir anda tekrar bir iş teklifi alabilirsiniz arkadaşlar. Yapmanız gereken en önemli şeylerden biri şaşkınlığınızı ve merakınızı sakın ama sakın gizlemeyin. Öğrenme isteğinizle enerjinizi işinize tamamen verdiğinizde başarıya zaten ulaşacaksınız. İmkansız dediğinizi zaten yapacaksınız. Ama en önemlisi bunu çevrenize hissettirmeniz lazım. Biraz işi yaparken bağıra bağıra yapın, yaptığınızı gösterin, duysunlar arkadaşlar. Bu bizim için çok önemli. Ama ilişkilerinizde de şöyle söyleyeyim. Özellikle aklınızdaki kişiyle sıfırdan bir başlangıcınız olacak. Yani aşk hayatınızda da yepyeni ilişkileriniz olacak. Bu yüzden ex partner geri döner mi sorusunun cevabı Koç burcu arkadaşlarım için hayır, dönmemeli. Bakın dönmeli, <laughs> yani dönmeyecek demiyorum, dönmemeli. Çünkü sizin aşk hayatınızda da çok güzel bir fırsat geçecek önünüze. İş hayatınızda da çok güzel bir fırsat verilecek. Bunu sonuna kadar çok iyi bir şekilde değerlendirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu söylemiş olayım size. Dediğim gibi Joker kartı, deli kartımız başlangıç kartıdır. Bu başlangıçları lütfen şu kartımızdan dediği gibi neden vazgeçip geçemeyeceğiniz ve önemli noktayı belirleyip öyle devam edin.
Duygularınızı bastırmaktan da vazgeçmeyin. Kendi içinizdeki sese güvenerek hareket edin. Başarıya bu şekilde daha çabuk ve daha emin adımlarla ulaşacaksınız arkadaşlar. Bunu da sakın unutmayın. Ama sakın ha sakın şaşkınlığınızı ve merakınızı gizlemeyin. Özellikle kariyerinizde, iş hayatınızda. Asılı adam bakış açımızın tamamen değiştirmemiz gerektiğini söyleyen bir karttır arkadaşlar. Demek ki yanlış yoldayız. Demek ki kupa 8'lisi çok güzel bir yerde çıktı. Çok güzel bir şekilde uyarıyor. Asılı adam da bize bunu çok iyi bir şekilde söylüyor arkadaşlar. Aynı zamanda şunu söyleyeyim. Bu adamın cezalı yani asılı olmasının nedeni bir ceza değil. Tamamen gördüğünüz gibi nasıl burada yıldızımız yansıyorsa burada da kafamızda aynı işaret var, parlaklık var. Tamamen bilgelikten. Yani gidiyorsunuz gidiyorsunuz, tıkandığınızı düşünüyorsunuz. Geri dönmek yerine başka bir yol aramalısınız arkadaşlar. Dört duvar arasında sıkıştığınızı zannediyorsunuz. Ama öyle değil. Kafanızı çevirdiğinizde aslında bir çıkış kapısının olduğunu göreceksiniz. Asılı adam bize şunu söylüyor aynı zamanda. Eski alışkanlıklarınızdan vazgeçerek hayatı daha değişik görmeye çalışmalısınız arkadaşlar. Duygularınızı bastırmaktan vazgeçmelisiniz. Ermiş kartı da aynı şeyi bize söylüyor ki lütfen özellikle aşk hayatınızda bakış açınızı çok değiştirin ilişkinize karşı. Umulmadık zararlar görebilirsiniz. Çünkü aynı zamanda asılı adam bize diyor ki asılan adam düşünce yani yaşamınızı göz önünüze getirmeniz lazım. Şöyle oturup bir düşünmeniz lazım. Çünkü kaçırdığınız detaylar var. Bu kaçırdığınız detaylar, bu kaçırdığınız ayrıntılar küçük olsa da sonrasında sizin hayatınızı çok büyük derecede etkileyecek olaylar oluyor arkadaşlar. Bu yüzden bunları bulup, bu küçük ama önemli detayları bulup tekrar yeni planlar yapıp yolumuza farklı bakış açısıyla devam etmemiz gerektiğini söylüyor. Aksi takdirde üzüleceğimiz durumlarla karşı karşıya kalacağımızı da söylüyor. Özellikle ilişkinize farklı bakış açılarıyla yaklaşın. Özellikle yakın çevrenize farklı bir gözle bakın arkadaşlar. İlişkinize zarar vermek isteyenler olabilir. Wow. Hemen diğer kartımıza geçelim. Çok olumsuzu vurgulamıyorum. Çok olumsuz düşünmeyin. Çünkü güneş kartımız var. Ama güneş kartımız var diye de çok güvenmeyin. Yani çok güvenmeyinden kastım çok salmayın. Çünkü hem merakınızı hem öğrenme isteğinizi hem de bakış açınızı değiştirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım.
Evet. <laughs> İmparatoriçe kartımız. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Koç burcu arkadaşlarım için özellikle bebek bekleyen, bebek isteyen, çocuk isteyen biri varsa gerçekten olabilir. Çok güzel bir dönem. Tekrar tekrar deneyin eğer bunun için çalışıyorsanız. Çünkü hem bir önceki kartımızda gördüğünüz gibi hem bu kartımızda İmparatoriçe kartı doğurganlık kartıdır. Diyor ki hayatınızın orta yerine çok ama çok güçlü bir enerji doğacak ve hayatınızı çok güzel bir şekilde değiştirecek arkadaşlar. Hani bu bütün hayatınızdan <laughs> kurtulacaksınız. Bunu söylüyor bu kartımız. Aynı zamanda gerçekten bolluk ve bereketin kartıdır. Bunu da söylemiş olayım. Yani bir taş atsanız 10 tane meyve düşüreceksiniz ya da bir iş yapsanız sonuna kadar devamı gelecek. Maddi girişimlerinizin hepsinin karşılığını alacaksınız. Öyle bir karttır arkadaşlar. Ama kendinize, sezgilerinize ve mantığınıza güvenmeniz gerekiyor. Hepsini birleştirerek hayatınıza bu şekilde devam etmeniz gerekiyor. Ki şu iki kartımız ve Kupa sekizlisi bizim için çok önemli. Bunların dediklerini, bu küçük, özellikle küçük detayları atlamamız lazım ki bizim olumsuzlukları iten en büyük faktörlerden biri bu. Bunu sakın unutmayın. Ama şanssız dönemimiz bitiyor. Bolluk ve bereketin içinde, güneşin içinde, sıcaklığın içinde çok güzel bir dönem sizi bekliyor arkadaşlar. Gerçekten kıskanılacak gibi bir falınız var. Birkaç olumsuz kart dışında, yani olumsuzluktan kastım uyaran bizi. Hani olumsuz hiçbir kart yok. Bize hepsi uyarıyor iyi anlamda. Gerçekten çok ama çok sevindim. Özellikle güçlü bir enerji doğacak. Bu enerjiyi istediğiniz gibi düşünebilirsiniz. İş hayatınızdaki terfi, maaş ya da yeni bir iş bulma, bebek bekliyorsanız bu ya da <laughs> aklınızdaki kişiyle bir şeyler planlıyorsanız bu. Ama bütün hayatınızdan kurtulacaksınız. Böyle hayatınız çok ciddi anlamda canlanacak. <laughs> Ama bu sizin için çok olumlu. Bunu da söylemiş olayım. Hani olumsuz anlamda değil. Gerçekten sevindim. Bakalım son kartımız bize ne diyecek?
Evet, bir tüccar var gördüğünüz gibi burada. Gönderdiği gemilere tepeden bakıyor. Ufkunuz çok açık arkadaşlar. Şu ana kadar verdiğiniz bütün emeğin, ki bolluk bereketin içinde olacağını söylemiştik. Yaptığınız her işin karşılığını alma zamanı geldi. Emeklerinizin hiçbiri boşa çıkmayacak ve karşılığını fazlasıyla alacaksınız arkadaşlar. Bu kartımız bize bunu söylüyor ama diyor ki gelecekle ilgili mücadelenize biraz ara verin. Şu an yaşantınızdaki olan hani gücün, anın tadını çıkartın arkadaşlar. Bunu söylüyor bize. Gerçekten çok ama <laughs> çok sevindim. Gerçekten çok iyi çıktı falınız. Her şeyden önemlisi ufkunuz inanılmaz derecede açık. Yeter ki hani içimizdeki bu sıkıntıdan, <laughs> içe kapanıklıktan kurtulalım. Kendi kendimize kapattığımız dünyadan kurtulalım ve kendi yolumuzu kendimiz aydınlatalım arkadaşlar. Önünüze açılan güzel geleceğin <laughs> konuşamadım, farkına varın. Pozitif düşünün. Her şey istediğiniz gibi olacak arkadaşlar. Gerçekten çok ama çok sevindim sizin için. Koç burcu arkadaşlarım, çok güzel çıktı falınız. Bir tek ex partner geri dönmemeli. Dönmeyecek demiyorum. Dönmemeli. Çünkü çok güzel sıfırdan başlayacak bir ilişkiniz olacak. Evet, bu haftaki falınız böyleydi arkadaşlar. Bir sonraki hafta daha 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 güzel çıkar inşallah. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Kanalıma abone olur ve yorum yaparsanız çok sevinirim ki yorumlarınız benim için çok önemli. Dediğim gibi Instagram hesabından takip edebilirsiniz. Tarotçu geldi hanım diye. Aynı zamanda arkadaşlar aklınızda fikrinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız haritanızdan ister tarot falınızdan verebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Her şey gönlünüzce olsun.